Arkadaşlar merhaba. Ülker'in köy hayatına hoş geldiniz. Bakın işte buralarda sürünüyoruz.
Aynen. İşte köy hayatını sevenler nerelerde acaba? Hani köy hayatı gibisi var mı diyenler vardı ya.
Değil mi?
Şu yüzümüze bir başımıza bir bakın. Oh.
Gübre atıyoruz bugün. Zayıflamış bizim kabaklar. Biz gelmeyeli. Bugün gübresini atacağız. Yarın yağmur yağmazsa sulayacağız arkadaşlar. Baksanıza zayıflamışlar.
Evet.
Bakımsız kalmışlar.
Bakımsız yazık.
Evet sulanacaklar artık. Biz de yorulduk oturduk buraya.
Şu bir, iki, üç.
Or
Şurayı komple attık herhalde. Bir sıra mı var orada? Onda.
Sadece şu sıra kaldı.
Heh. Burası kaldı. Bir de şu üç sıra mı var orada? Orası kaldı herhalde değil mi? Oy.
Sadece şurası kaldı oğlum. Ee, şuradan şu tarafı da yaptık mıydı bitiyor. Şu tarafı komple attık.
Bu tarafa attık komple de.
Bayağı bir saati geçti biz geleli.
Bayağı bir yorulduk biz de azıcık şöyle bir dinlenelim dedik.
Azıcık şekerleme yapalım dedik. <laughs> Dedikodu yapalım dedik birazcık.
Aynen. Susadık daha şu arabadan su da alıp gelelim de. Azıcık suyumuzu da içelim.
Getirelim.
İki oturalım. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Çocukları eve koyduk. Evet. Çocukları eve koyduk.
Ha.
Biz atalım geliverelim dedik. Siz çayı demliğe durun dedik.
Evet.
Atıp gideceğiz arkadaşlar.
Oh.
Baksana.
Eldivenlerimin de içi doluverdi şey.
Bunlar hep ot olmuş baksana.
Nerede benim narin ellerim? Nerede? <laughs> Elcazlarıma bak ama.
Kibar ellerim gitti be.
Sen değil miydin elcazlar pek kibar diye. Bak nerede kaldı bu kibar eller nerede?
Benimkiler yıprandı artık gülüm.
Bak buralara anız batmış. Şuralara dikenle çıkaracaksın kaç gündür şuralarda duruyor. Dünden beri gözüme batıyor ama unutuyorum hep. <laughs> Ya işte köye
Köy hayatı böyle gülüm işte ne yapacak? Şimdi bugün ne yaptı ya?
Biz şimdi ne yaptık sabahleyin? Annem gibi. <laughs> Ay kalktık sabahleyin saat 8'e geliyordu. Bir bu kalktım annem gibi uyanmışlar. Onlar çayla içmişler. Ben de dedim herhalde çapaya gidiyor annem dedim. Kalkıvdım bir baktım. Anam işleri acık halletmiş acık uzanmışmış.
Hı.
Onu da uyandırdım. Anne acık yat yok yatmadı gari. Ondan sonra acık çubuk bağladık şeylere. Çubuk diktik domateslere.
Domateslerim.
Döndü teyzemle Mehmet emmim geldi. Onları da biraz işe yakaladık.
En azından ya.
İçtikleri birer bardak çay.
Olsun sever onlar işi.
Yok amcam dedi ben severim ne olacak bu iş yaptığım dedi. Evet amca dedim sen de yakaladık işe dedim. Bir şey olmaz amcam dedim. Onları hallettik bugün biraz işte biz.
İyi olmuş en azından da dayakları çakmışsınız.
Ha.
Çapa işi bitti mi?
Çapa ama şey e, o biberler şeyler arasında çapası bitti de şu aralar var. Oralarda sıyırı sıyırıyor annem ben fırsat buldukça diye arada fırsat bulduk mu aralar sıyırıyoruz otlarını işte.
Ya bu sene ben yardım edemedim çapasına şeyin hiçbir şeysine yardım edemedim.
Ama sen de duramıyorsun ne edeceksin?
Senin, senin sayende anneciğim yaptım ama.
Aa, sen de duramıyorsun ne edeceksin? Dokuz tane canın vardı hepsine mi bölünecek?
Ya işte gitmek istiyorum da geçen azıcık geçen azıcık e, tarlaya giderken uğradık.
Tam hindi işin üstü ya.
Azıcık yardım ettik şöyle çok değil eşim aldı. Biraz Recep abinin aldı çapayı. Azıcık ben şöyle az.
şey gittik ama olsun elimizdeydi gene de o kadar.
Aynen. Olsun, olsun, olsun ama. Her zaman yardım ediyordunuz. Bu sene senin de işin yoğun işte. Tam bir baharın üstü ya.
Ya bu yıl bu yıl kabağı da biraz fazla diktik biz ya. Ondan zorlanıyoruz ama ne yapalım günüm.
Olacak.
Şimdi harmanı da içeriye kattık mıydı samanını, buğdayını.
Olsun, olacak. Azıcık o zaman rahat edersin.
Ondan sonra biraz rahatlarız. Sade kabağın suyuna kalır. Onu da Recep abinle oğlan yapar. Değil mi oğlum? Yaparsın değil mi annem? Paşam benim.
Elimizden geldiği kadar yaparız ya.
Yapıyor yapıyor çocuğum.
Yapar benim dedim. Sağ olun senin onlar.
O, evet geçen sene evvel sene o olmasa nereye yapacaksın? Bir Recep abin işte oluyor. E, olduğu zaman yandığında ne yapacak çocuklarım gelip suluyor yani oğlum.
Tabii. Tabii. Yazın kışın okuyorlar. Yazın da böyle annelerine yardım ediyorlar.
Yani. Yani.
Babalarına yardım ediyorlar.
Bir yere işe girse de aynı şey. Sonuçta orada emir altı.
Aynen. Aynen. Yazın 3 aylık girsen gene aynı iyisi mi?
Onu da ya zaten şu an girme şansı da yok çocuğumun. Çünkü derslerine çalışıyor, sınavları var. Ondan sonra da zaten kabak devreye girecek. Bakalım hayırlısı neyse olsun.
Hayırlısı her şeyin hayırlısı.
Evet. Ne yapalım? Atalım mı gübremizi?
Atalım gübremizi öyle.
Aha, bitirelim.
Azıcık, azıcık oturduk dinlendik de bu sıramız kaldı zaten.
Bitirelim gidelim.
İki sıramız kaldı.
Şu, tar şu tarafları şöyle attık. Sadece şu arığımız kaldı böyle başa kadar.
Gel gel uğur böceklerini göstereyim. Oğuzhan gel.
Var mı?
Gel gel. Uç uç uğur böceği derdik. Ne derdik onu? Annen sana kırmızı pabuç alacak derdik bak. Şimdi parmağımın ucu.
Ha uçtu uçtu uçtu. uçtu.
Bak parmağımın ucuna doğru gider bu. Oradan uçar artık bak.
Benimki uçtu.
Bak. Uç uç uğur böceği annen sana pabuç alacak derdik. Uçardı eskiden çocukken. Bu biraz tembelce çıktı. <laughs> Seni kuştu.
Benimki, benimki kıvracık çıktı uçtu.
Uç gari. Uç gari.
Onun uçası yok gibi.
Tamam neyse ben uçurayım onu.
O halinden memnun.
Aynen. Neyse uçurmayayım şuraya koyayım yerine. Tamam.
Geze dursun bakalım.
Çocukluğumuzun uğur böcekleri. Hadi bakalım atalım da bu sırayı da bitirelim hadi.
Gidelim gidelim ondan sonra.
Aha, Ondan sonra gidelim. Öbür taraf herhalde gübren yetmeyecek. Bak.
Biz varana kadar kızlar pişirir çay şimdi.
He, aynen. Biz gelene varana kadar da çayımız da hazır olur. Marketin oraya otururuz. Keyif yaparız.
Babacığım da markete oturttuk.
Aynen.
Yardımcılarım var sağ olsunlar.
Aynen. Şöyle dibine yanaştırmıyoruz bu kabakları da. Şeyleri gübreleri atarken şöyle geriye yanmasın diye.
Ee, bir dahaki sefere bunu şeyle veririz, biz çuvalla veririz. Ee, başucuna koyar orada eritiriz. Ama şimdi araları geniş olduğu için e, şöyle atı atı veriyor. Böyle buradan kendi saçağını alsın diye. Şöyle. Şuralardan alır arkadaşlar bunlar.
Kaç çuval oldu? İki çuvalı geçti herhalde bizim buranın gübresi değil mi?
Oldu herhalde abla.
Aha.
Oldu.
Halbuki çok fazla da atmıyoruz yani.
Herhalde o tarafa yetmeyecek değil mi?
O küçük parça kalacak onu ayrı bir daha alacağız.
Ha, orayı ayrı alırız. Artık oraya yetmeyecek.
Bir de önce de samralı gülüm ya burası. Ondan şey olur. Yakar. Şöyle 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 şöyle. Bir de ilacını attık.
Arada tembellik yapıyorsun teyzem. Tembellik yaparken çekme beni. <laughs> Annene yetişemiyorum ben. Tam etrafa bakıyordum.
Sen, sen biraz hızlıca gidiyorsun herhalde. Atası veriyorsun ondan.
Annem bitse de gitsek modunda ya.
Aynen aynen. Çocuklar çayı demlerse soğumasın diyor. Neyse yoruldum muydu da çay içesim geliyor benim de.
Aynen. Ablamın en hassas noktası çaydır.
Yorgunluğumu
Geçen günkü abla çayı koydum gel deyip de <laughs> tamam geliyorum o zaman dediğin gibi.
dayanamadığım gibi değil mi? Değil mi? Dayanamadığım gibi.
Dayanamadığın zaman çay.
Şuna çok şey oluyor.
Buraya bir şey girmiş ya.
Nasıl?
Baksana izleri var böyle.
Anneciğim bir şey gelmiş evet. Ay, e, domuz gelmiş herhalde.
Domuzun ayağı o kadar büyük olur mu?
Tabii canım. Gelmiş olur ama. O küçük mozaları oluyor. O büyüklerini vuruyorlar da küçüklerine vurmuyorlar. Avcılar. Onlar yavru diyorlar. Bak, gördün mü bayağı bir? Bizim ineklerin ayağı kadar var ya. Zaten onlar küçücük değil ki. Böyle büyük.
Şey bir domuz mu?
Sen gördün mü onu hiç?
Ben daha hiç görmedim.
Canlısını hayvanat şeyde gördüm. Ne o? Hayvanat bahçesinde de. Ölüsünü gördüm.
Ha orada biz de gördük canım sen de Allah Allah.
Ölüsünü gördüm annem burada. Ha şeyde gördüm. Geçen yıl kabak fidanı götürüyoruz tarlaya.
Heh.
Akşam saat 10 gibi falan böyle hani.
Yapmayın.
Kızımla beraber tam götürüyoruz. Önümüze çıkmasın mı bir domuz?
Nerede bu?
Şöyle var o kuyunun berisinde.
Traktörle gidiyorlar.
Abla.
Geçen yılki diktiğim yerde şu kadar var.
Ay kokarım ben.
Ay ben bir korktum. Ne vitesi, vitesi değiştireyim dedim. Değiştiremedim. Hiç canlı görmedim o şekil.
Ay atlar matlardı da atlardı da koklama mı?
Şöyle döndü. Aslında geri dönmezmiş o da şöyle harmanladı döndü. O bizden korktu.
Hmm.
Biz ondan korktuk.
Ha bu.
Ay korkarım ben domuzdan.
Öyle bir şey oldu.
Azaldıysa şurada şey ovadan alsaydın ya oradaki.
Vereyim mi gülüm?
Şundan mı? Şunda var mıydı?
Ha onda var mı?
Tamam ben ondan alayım.
İyi bu burayı başa çıkacağız o zaman. Öyle bir anımız var kızımla ikimizin. O da korktu ama. Biz nasıl korkuyorsa ben hani hiç görmediğim için bize vuracak, üstümüze gelecek motora diye korktum.
Ee, tabii. Sen sen ondan nasıl kork? Sen yılandan korkmayan, orakla yılanın peşinden koşan insansın. Sen nasıl korktun domuzdan?
Ya o zaman bir cesaret vardı da şimdi sanki o kadar.
Bir baktım ben o teyzem sen biliyor musun onu bilmiyorum. Özde biz şeyde he koca tarlada orak biçiyoruz. Aziz Allah ezan okunuyor.
Aziz Allah'ım.
Öz, o, koca tarlada orak biçiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, bir baktık koca bir yılan teyzem.
Bekleyelim az.
Allah yılan var dedik ama annen eli oraklı sanki yılan öldürecek <laughs> arkasından koşuyor.
Ama o yılan da nasıl böyle gidiyordu kafa kalkıp.
Aksın gitsin. Aksın gitsin değil mi? Abla annen de bir cesaret deli cesareti miydi o an dönürse ne olacak değil mi işte?
Çok şeydi böyle hızlıydı, kızgındı o, o zaman.
Hiç unutmuyor. O tam canım öğlenin sıcağı.
Kafa nasıldı böyle kalkalak uçalak gidiyordu sanki.
Ha, öğlenin sıcağıydı kızgın olma mı garı?
Değil mi?
Uçacak atacak gölgeye bir yere kendini. <laughs> Bizle bizle mi uğraşacak?
Vallahi.
Biz <laughs> ne yapsın?
Değil mi?
Hani rahatını bozduk biz onun orak biçerken rahatını bozduk yerinden ettik.
Evet, kızdı.
Tabii onun siniri de. Oh ikindi ne zannettik.
Yılan gülüm yılanlar. Şimdi şurada geçen gün mesela şu kuyunun başında bizim su sulayacağımız kuyunun başında eee, şey oldu. Eee, oraya mısır atan çocuklar gibi. Çağırdı hemen bir tane kürek al gel diyor. Kürek yok Mehmet dedim ben. Çapa var. Getir gel. Getirdik. Naylonun içine girmiş. Benim şu bileğimin şurası kadar var.
Abu.
Ben de korktum. Çapayla vursak ölmeyecek. Koyunun içine gitti. Ama biz burayı sularken bizim elimiz ayağımıza dolaşır.
İyi gitsin öküzdü. İşte dolanırsa, kara yılan olsa akar gider ama paklalı ekleştiği yerden gitmez Allah korusun.
Ya bu aralar yılandan çok bahsediyoruz.
Daldırı da elliyi versen hani her yer poşet oluyor şey oluyor elliyi versen çuvalı muvalı Allah korusun.
Tabii canım.
Tam yılan mevsimi.
Bu aralar çok yılandan mı konuşuyoruz gülüm Allah
Ya
Yönöte
göstermesin yılan çıkacak
varacağı
kuyruğu beri, yönöte kuyruğu beri derdi Gülsün anacığım.
sanki. Değil mi?
Öyle den derdi, anmayın derdi.
Ya.
varacağı ya ben ya babam zaten.
Hı. Ama dikkat edeceksin annem. Geldiğin zaman şöyle bakarak geleceksin.
Dikkat edin teyzem.
Mesela e, sabah ezanına falan geliyor bazen. Yani yazın sıcak alamayacak.
Tam karanlığı, karanlığıyla teyzem.
O zaman şeyle el fenerinle geleceksin bakacaksın oralara.
Abu Allah korusun. Demin sen gübre karıştırıyorsun orada ya kara kara bir şeyler var. Onlar yılan mı diye ben de pek korkarım ya. O da hortumlar atmışlar o tarafa hemen. <laughs> Yılan mı acaba diye öyle bakıyorum şöyle gözüme dolanıyorlar.
Vallahi
Aa, köyde işte böyle ne yapalım?
ne yaptık? Ezan bitiver.
Ha, şunlar ne ya? Soğan mı?
Hangisi? Annem onlar kördem, dağ soğanı gibi bir şey. Ama şey olmuş, e, kördem deriz biz ona. Bak.
Bu tazeyken çok güzel olur. Pırasa gibi böyle. Ekmeğin arasına sar sar ye.
Payamlar, payamlar da, çağlalar da payam olmuş gari.
Evet. Bu tohumu bakın. Buradan tohum olacak. Bu çiçek gibi açacak böyle. Tohum olacak. Çağlalar mı gülüm?
Tarlalar payam olmuş gari baksana. Neyse toplama zamanı toplarız beraber.
Aha.
Gelir yar- yardıma gelirim ben size. Toplama zamanı yardıma gelirim.
Gel gel. Çalışırken geliyorsun ya. Yemeğe de geleceksin tabii.
Tabii canım yemeğe yardıma gelirim ben size. Şimdi bunu kırdığımızda eskiden yerdik biz bunu dur.
Bak. Evet baksana bayağı olmuş gülüm.
Eskiden şöyle şey çıkar içinden bunun. Bu yaş payam olur arkadaşlar. Bak göstereyim. İçi olmuş mu? Aynen.
Var mı gülüm?
Bak.
Geçen ben kırdım yedim ama.
Bak şöyle bembeyaz olur şöyle.
Şöyle.
Hı. Yedim vallahi. <laughs> Hem gösterdim hem yedim.
Dur göremedim.
Güzel olur. Ben çok severim böyle.
Ama kırıldı. Azıcık daha sertleşme zamanı var.
Kurusunu da yerim ama böyle daha bir lezzeti başka oluyor onun.
Al burayı. Bak. Bunun kabuğunu soyuyorsun, içini yiyorsun. Azıcık daha ercik ama içi. Daha tam süt gibi.
Değil mi? Bak.
Bu da bademin içi. Kırayım mı size?
Evet. Az sonra kırar yeriz.
Kendim yedim. Az sonra kırın da yiyin gari, hadi.
Aha, oyalanmayalım.
Hadi.
Ezem bitirsin diye oyalanıyorum da.
Hadi oyalanma al. Al teyzem bunu. Alıver. Al kameraman. Al bir de sana atıvereyim.
Benim elim gübreli.
Ben ellemeden şöyle soydurttum altından yedim.
Ben eldivenle atamıyorum. Baksana ben böyle nereye gidersem böyle. Yem karıyorum bu şekilde.
Al alttan sıyırttır öyle elleme içine. Hadi. Hadi bitirelim de gidelim.
Lan benim elimde gübreydi. Neyse yedim artık.
Senin elin de mi öyleydi?
Yedim artık.
Gitti gari teyzem. Bir şey olmaz. Bahçede bir şey olmaz teyzem tarlada. Geri gelir siler de yersin. Bahçedeyse. Al bunu da katalım seninkini. Baya bunu karşılamışız herhalde bir.
Arkadaşlar biz devam edelim. Kapatalım çok uzatmayalım.
Aynen. <laughs> Ülker'in köy hayatı böyle işte de.
Yani böyle işte. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.